Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere yumuşacık ayçiçeği poğaçanın yapımını göstereceğim. Bunun için malzeme listesine geçebiliriz. 1 yemek kaşığı toz şeker, 1,5 tatlı kaşığı tuz, 2 yumurta beyazı, 1 bardak su, 1 bardak sıvı yağ, 1 bardak ılık süt ve 5 su bardağı un, 1 paket yaş maya. 2 yumurta kullanacağız. Yumurtamızın ikisinin sarısıyla beyazını ayıracağız. Sarıları üzeri için, beyazını içine kullanacağız. Ilık sütümüzü mayamızın üzerine döküyoruz. Ilık suyumuzu da döküyoruz. Maya yumuşayana kadar, eriyene kadar iyice çırpıyoruz. Evet, mayamız eridi. 1 su bardağı sıvı yağımızı ekleyelim. 2 yumurta beyazını ekleyelim. Tuz ve şekeri de ekleyerek tekrar iyice çırpalım. Bu ölçü için tam 5 su bardağı un kullandım. Yavaş yavaş unumuzu ekleyerek yumuşacık bir hamur yoğuralım. Hamurumuzu yoğurduk. Yarım saat kadar üzerini kapatıp mayalanması için ılık bir yerde bekletelim. Evet, hamurumuz mayalandı. 18 parçaya ayırdım ben. Önce havasını çıkarmak için yoğuralım ve 18 ayrı bezeye ayıralım. İsterseniz daha küçük de yapabilirsiniz. Sayıyı daha çoğaltabilirsiniz. Evet, 18 tane bezemizi hazırladık. Şimdi bize bir tane küçük çay bardağı lazım. Çay bardağımızı hamurumuzun ortasına oturtalım ve 12 eşit parçaya keselim. Evet, iki ucunu dışa doğru çevirerek tekrar birleştirerek 6 tane kulakçık hazırlayalım. Evet, şeklimiz bu şekil. Yağlı kağıt serilmiş tepsimizi yerleştirelim. Ve hamurumuz bitene kadar aynı işlemi devam ettirelim.
Ben poğaçalarda genellikle kuru maya kullanmayı sevmiyorum. Çünkü tat olarak yaş maya her zaman daha lezzetlidir. Her zaman yaş maya ile yapılan hamur işleri, poğaçalar çok çok daha lezzetli olur. Ama tabii elinizde yoksa kuru maya kullanabilirsiniz. Evet, aynı işlemi bitene kadar devam edelim. Bu arada yumurta sarımızın üzerine bir tatlı kaşığı kadar sıvı yağ ekleyelim. Poğaçalarımızın üzeri daha parlak olmasını sağlıyor. Ve güzelce yumurta sarılarını sürelim. Ortalarına ben bir bölümüne çörek otu, bir bölümüne ay çekirdeği döktüm. Sadece 10 dakika tepsi mayası verdikten sonra, yani dışarıda beklettikten sonra 200 derecede nar gibi kızarana kadar pişireceğiz. Bu şekilde pişirdikten sonra, hazırladıktan sonra soğuyan poğaçalarımızı direkt buzluğa atarsak, buzdolabı poşetine koyarak çıkardığımız zaman aynı tazeliğini yine korur. Evet, poğaçalarımız pişti. Çok da güzel oldu. Yeni tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.